Sabah namazı uyku yok, akşam duraklık yok, hayır hayır.
Tamam olsun.
Buradayım.
Varsa çuvalla ya.
Saymayacağım.
Tırpan çalındı ya. Bir hırs geldi bende, tırpan yapma hırsı. Ya. Nereye buluyor?
Ne yaptın? Kendi elle mi yoldun?
Orası sıcak ya. Orası sıcak ama.
Gel gel.
Açıkça söyle, herkes görsün.
Akşamüstü gelebilirim ben akşam. Yarın alsak olmaz mı? Yarın alırız ya.
Nerede kamera var? Yığılca'da mı? Kim bakacak oğlum ona? Savcılığa verdik, jandarmaya, polise söyledik. 25 Ağustos 2023 köydeki Orhan Gazi Camisi'nde cuma namazına giriyoruz.
Allah kabul etsin.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Çekim yapıyorum.
Mustafa Allah kabul etsin.
Hocam, fındık tarlası çatır çatır yanıyor sıcaktan yani. Cümleden herkese hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Evet, Orhan Gazi Köyü'nün yaşlıları.
Evet, hocamız da geliyor Ahmet Bey. Hadi Allah kabul etsin.
Ahmet cümlemizin. İşi ben. Hele bağlı şu işi. Vallahi hiç aklıma çıkmıyor.